Arkadaşlar merhaba, ARZ Butik olarak şimdi size yeni gelen ürünleri tanıtmak istiyorum. Tabii ki yeni gelen ürünümüzün markası nedir? MY312. Bakın. Tam. Çok güzel bir ürün bakın arkadaşlar. Çok harika. Şöyle yakından çekelim. Kolunu da göstermek istiyorum. Yakalı arkadaşlar, beyaz ürünümüz. Şimdi arkadaşlar burasında çelik baskı var gördüğünüz gibi. Düşer diye telaş eden müşterilerimize söyleyelim ki düşmez. Detayları çok güzel. Düğmeleri harika. Arkası düz bu şekilde. Daha önce MY312'den zaten ürün satmıştık. Biliyorsunuz, alan müşterilerimiz biliyor. Bu da arkadaşlar kahvesi. Biliyorsunuz kahve bu sene çok moda. Gördüğünüz gibi detaylar harika. Yine şöyle göstermek istiyorum.
Uzunluğu ne kadar üzerinde tutsan?
Uzunluğu arkadaşlar nasıl desem, şöyle yapayım Mehmet Bey çeksin.
Tamam, görünüyor.
Bayağı rahat, hani kapatan bir ürün. O konuda telaş etmeyin. Kahvesi çok güzel. Beyazı da çok güzel arkadaşlar. Bunlardan tavsiye ederim. Şimdi geldi, tanıtmak istedim hemen. Yine ben size hemen şöyle yine MY312'yi hangi ürünleri geldi diye tabii ki çekimini yapacağım ama hemen şöyle bir tanıtmak istiyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu da harika bir takım. Şöyle göstereyim. Harika bir tarz. Bakın şurada bir detayımız var. Taş detayımız. Kolları bu şekilde arkadaşlar. Pantolonu da hemen göstermek istiyorum. Pantolon da bu şekilde arkadaşlar. Çok rahat giyebileceğiniz, her yerde kullanabileceğiniz bir ürün. İster günlük hayatta, ister davetinizde, ister düğününüzde kullanabilirsiniz. Şöyle. Bakın. Detaylar çok güzel. Kumaşı çok güzel arkadaşlar. Bu kumaşlar zaten özel üretim biliyorsunuz. Bunlarda herhangi bir topaklanma ya da bir çekme ya da herhangi bir şey olmaz. Çok rahat kullanabilirsiniz her yerde. Altına bir topuklu giyebilirsiniz. Üstüne güzel bir eşarp bağlayabilirsiniz ya da şal bağlayabilirsiniz. İsterseniz de güzel bir spor ayakkabısı, şık bir taş spor ayakkabısıyla yine kombinizi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yeni ürünlere devam edeceğiz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.